Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz altmış videosu izleyeceğim. Luna Park üç yüz altmış. Havadayım. Bacaklarım. Bacaklarım var ama kendim yokum. Ay. Bu ne? Bu ne ya? Şu an ben Şu an ben ne yapıyorum? Nasıl bir şey oldu bu? Ben şu an nasıl oturuyorum arkadaşlar? Ben şimdi şöyle bir şey oturuyorum. Evet. Arkadaşlar bu nasıl, bu böyle oluyormuş. Arkadaşlar bu tak havada takla atıyor. Arkadaşlar bu bir kol mu? Arkadaşlar bu çok korkunç. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Allah sizin canınızı almıyor. Bu nasıl şey? Aha başlıyor. Ben korktum ya arkadaşlar. Şu kola bak hele nasıl uzuyor. Nasıl uzun. Kendime bakın. Kendime bakın. Aha başladı. Ya yok bu tren, tren mi bu? Bu tren mi? Ne böyle, uçak mı? Ay ben olsam burada bayılırdım. Kalp krizi geçirip ölürdüm. Ay. Nasıl çığlık atıyor baksana. Ay bunu, arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ay bir de düşünsenize buraya <laughs> geçiyormuşuz. Ya böyle helikopter gibi. Dur bakayım hele. Ay bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Ay nasıl takla atıyor? Bu, bu nasıl bir şey böyle? Hayatımda böyle korkunç bir şey görmedim. Adamın kafasına bak. Adam yuhu diyor, kadınlar çığlık atıyor ya.
Arkadaşlar aksiyon yani çok şey bu, korkunç bir şey. Aksiyon ve korkunç. Adam yeho diyor. Ama diğerleri nasıl korkuyordur? Ve o da taklatacak. Arkadaşlar bu İskenderun'daki sahil şey gibi, sahildeki ikili makas gibi. Aa, burada da ters geliyor ya. Kameram bozuldu. Bu ne ya? Bozuldu, bozulacak sanki. Adama bak ya. Ya kim çığlık atıyor ya? Yanımda da kimse yok ki. Arkamda ya da yanımda hiç kimse yok ama birisi çığlık atıyor. Ben neredeyim? Arkadaşlar ben şu şeyi kafa sandım. Ben şu şeyi kafamı sandım. Burada hiç kimse yokmuş. Herkes korkuyor bundan ama bakın ben nasıl cesaretle binmişim. Luna Park'ta yani ben Cumhurbaşkanı olsam şu anda Luna Park'ı kapatırdım ya. Şuna bak. Ayaklar. Burada kimse yok ama orada ayak var. Bak bak hala var. Adam ayağıyla konuşuyor. Adamın ağzı yok, ayağıyla konuşuyor. Ay tamam yeter. Ay bit. Bitmedi. Hı, tamam. Motor. Dur. Bir şey duymayan kalmasın mı bu?
Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem.
Evet bu yoksa duymadım mı? Yeni görevler tamam. Ee, arkadaşlar ben seçip geliyorum. Arkadaşlar üç yüz altmış videosu izlerken şu videoyu buldum. Burada bayılıp düşmüş. Merak ettim ya. Nasıl bir şey? Herhalde şu adam. Şuradaki.
Ben kuzenime söz verdim. Antakya'ya gidince ben şuna bineceğim gondola arkadaşlar. Ay nasıl bineceğim? Ya burada iki erkek var. İkisinden biri mi düşüyor?
Hadi ulan.
Ay biraz ileri alsam mı ya? Yok yok. Arkadaşlar bu üç yüz altmış videosu değil. Arkadaşlar burada bayılmamalısınız yoksa yani kendinizi tutamazsınız ve yere düşersiniz. Sonra da ölürsünüz. Ne bileyim ölür müsünüz? Ne bileyim. Ay şu sesler, şu sesten çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Bir de balonun şu gıcırdama sesinden. Köpük bardakları tırnağımla böyle şey yapınca yani tırnağımı koydum yani böyle bir bardağa ama şey böyle plastik bardak mı ne deniliyor ona? İşte parmağım yani tırnağımı koydum aşağı doğru yapınca o sese ben ya huylanıyorum böyle titriyorum ya. Hadi kim bayılacak, kim düşecek, nasıl düşecek? Bayılıyor mu? Ay çok korkuyorlar. Ya kim düşüyor? Hadi. Gondola. Gondolda bayılıp düştü diyor. Ama ne bayılıyor ne de düşüyor. Hiçbir şey yok. Oha nasıl havaya kalkıyor? Ne diyor bu be? Ay nasıl havaya kalktı? Kalbim duracak. Ben korktum. Sanki takla atacak.
Bana
Haydi.
müşteri bayılır. La oğlum yeme karımı.
Düşmüyor. Düşmüyor. Ya sırf izleyelim diye yapıyor. Yoksa ben üç yüz altmış videosu izleyecektim. Şu elli yedi saniye bakmışım. Orada da hiç korku yok. Aa, hadi. Kızımız. Bu ne be? Şuradaki şey ne?
Ay. Git be. Kadın kadın mısın, hayalet misin? Arkadaşlar bir de üç yüz altmış videoları izlediğinizde böyle şeyler oluyor. Yani çok bulanık oluyor. Bakın bulanık. Kızısına buna bakmıyor ama ben böyle bakıyorum. Geliyor. Kız kaçsana, ne yürüyorsun? Bir de yürüyor ya manyak. Kız yürüme, koş, kaç kaç. Ay bir de önümüzden çıkıyor. Ay. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.